Sevgili bayanlar, kalın, dolgun ve hacimli dudaklara sahip olmak istiyorsanız bu tarif edeceğim peelingi özellikle makyajdan önce uygulayabilirsiniz. Bunun için aslında kullanacağımız malzemeler çok kolay. Ben hemen hemen her gün bu peelingi dudağıma uyguluyorum ve gerçekten de güzel sonuçlar alabiliyorum. Bunun için bir çay kaşığı toz şeker, evet, bir çay kaşığı bal, gördüğünüz gibi birazcık yumurta akı bir çay kaşığı şeklinde ayarlıyoruz. Sarısı da gelebilir, sorun değil ama akı çok önemli. Ve bir çay kaşığı zeytinyağına ihtiyacımız var. Ve diş fırçasına ihtiyacımız var. Şeker, yumurta akı ve bir çay kaşığı zeytinyağı ve bir çay kaşığı balı karıştırdıktan sonra diş fırçası yardımıyla, evet, gördüğünüz gibi her gün ruj sürmeden önce dudaklarınıza diş fırçalar gibi hafif hafif hareketlerle sürüyoruz. Dudaklarımızın gerginleştiğini, hacim aldığını göreceksiniz. Ve bu uygulamayı yaklaşık iki buçuk üç dakika yapabilirsiniz. Çünkü kan dolaşımınız hızlanacak. Diş fırçası ve özellikle şeker ve bal yardımıyla aynı zamanda yumurta akı dudaklarınızın biraz daha gerginleşmesine yol açacak ve kalın, hacimli dudaklara sahip olmak isterseniz bunu uygulayabilirsiniz. Diş, dişlerinizi fırçalar gibi dudaklarınızı iki buçuk dakika fırçaladıktan sonra üzerine pudra sürdükten sonra dudağınıza ruj sürerseniz gün boyu kalın ve hacimli görünecektir.